Buyur Nadide Hanım, hoş geldin, geç.
Hoş bulduk. Terzide işim vardı. Buraya kadar gelmişken Elmas Hanımlara uğrayayım, bir kahvelerini içeyim dedim.
İyi yapmışsın, buyur.
Ay. Ee, nasılsınız Elmas Hanım? Çoluk çocuk iyidir inşallah.
Çok şükür. İyi demek adet olmuş.
Hmm.
Siz de iyisinizdir inşallah.
Allah bu günleri aratmasın.
Amin amin. Hadi kızım bize bir kahve yap. Ortaydı değil mi Nadide Hanım?
Ay zahmet olmasın.
Estağfurullah, ne zahmeti.
Elmas Hanım nen var?
Yo, yok bir şey.
Var var. Bir kabahatimiz mi oldu? Ya bilmeden bir kusur mu işledik?
Estağfurullah. Bizim bir kabahatimiz oldu herhalde.
Anlamadım.
Teessüf ederim Nadide Hanım. Memleketliyiz, hısımız.
Hı.
İnsan bir haber verir. Bu evi satıyoruz. Siz de başınızın çaresine bakın der.
Ne diyorsun sen Elmas Hanım? Ay neyi satmışız anlamadım.
Bu daireyi satmışsınız ya.
Aa.
Cansel diye bir hanım aradı. Ben evin yeni sahibiyim. Artık kirayı bana vereceksiniz dedi. İki katta zam yaptı.
Aa. Ay bir yanlışlık var herhalde. Biz bu evi satmadık.